Black Sea. Karadeniz balığı bunlar. Bu seferki balık görüntüleri Batum, Gürcistan. Bir balık gezerken bir balık halına rastladım. Oldukça çeşit fazla balık çeşidi var. Şu hangi balık bilmiyorum. Soracağım ama. Evet arkadaşlar, kalamar, yes. Yine birçok oldukça çeşit fazla. Kalkan, çupra. Arkadaşlar bu da somon. Karadeniz somonu galiba bu da. Ama tabii bizdeki gibi havuzda yetişen bir somon değil. Bu denizde çıkmış bir somon. Alabalık arkadaşlar bu da. Burada balıkları satın alıp dilerseniz yıkatıp böyle temizleniyor. Da veriyorsunuz, pişirip alıp evinize gidebiliyorsunuz. Bence muhteşem. Türkiye'de de böyle şeyler var mıydı? Ben şu anda bilmiyorum. Arkadaşlar bu balığın, büyük balığın diğerleri. Şu da havyar. Bu istakoz. Ayıklanmış istakoz. Şunlar. Kalkan. Buradaki kalkan. Evet, balığın içindeki işte gördüğünüz havyar. Bu da değişik bir balık. Şunlar da köpek balığı. Daha küçükleri yakalanmış.
Batum'un her yerinde böyle binalar yükselmeye başlamış. Veya daha öncesini bilmiyorum ama bunlar hepsi yeni binalar. Deniz dolduruluyor ve görmüş olduğum maketlere göre burası da Dubai gibi bir yer olacak.